Herkese merhabalar. Murat Dinç ben. Antalya'dan selamlarımı sunuyorum. M D Proje Danışmanlık Hizmetleri'nin kurucusuyum ve genel müdürüyüm. iki bin on dört yılında M D Proje Danışmanlık Hizmetleri'ni Antalya'da kurduk ve o günden bugüne M D Proje Danışmanlık Hizmetleri onuncu yılına girdi. on yıllık bir serüvenimiz var. Bu süreçte Avrupa Birliği hibe projeleri yazımı, yönetilmesi, e, uygulamalarını gerçekleştirdik. KOSGEB projeleri, girişimcilik projeleri takip ettik. Daha sonra birçok kurum kuruluş için hibe projeleri yazımı, hibe projeleri eğitimleri gerçekleştirdik. E, akabinde dış ticaretle ithalat, ihracat yapmak isteyen firmalarla ilgili çalışmalarımız başladı. Dış ticaret, ithalat, ihracatla ilgili danışmanlık hizmetlerimiz, fuar ziyaretleri, fuar görüşmeleri, e, iş yeri görüşmeleri, pazar araştırmaları gerçekleştirdik. bir Ocak, e, düzeltiyorum, bir Mart iki bin yirmi itibariyle de Almanya'nın yürürlüğe giren nitelikli iş gücü yasası kapsamında öncelikle insan kaynakları ve kariyer planlamasıyla ve kariyer yönetimiyle ilgili danışmanlık hizmetlerimizi gerçekleştirmeye başladık. Bu kapsamda birçok bilgilendirme, araştırma, inceleme, e, çalışmaları gerçekleştirdik ilk başta. Alman kurumlarıyla yazışmalar gerçekleştirdik. Ve de ilk diploma denkliğimizi Ekim iki bin yirmide aldık. Ve tabii korona süreçleri olduğu için o süreç biraz askıya alındı, beklemeye geçti. Akabinde de tekrardan bir canlılık, bir hareketlilik başladı. bir Mart iki bin yirmiden bugüne tabii onlarca diploma denkliği aldık birçok meslekte. Onlarca kişiyi de işe yerleştirdik. Aileleriyle birlikte Almanya'nın çeşitli şehirlerine gönderdik, yerleştirdik. Orada yaşıyorlar, orada çalışıyorlar. Bu şekilde, e, Almanya konusunda bir tecrübe ve deneyim kazandık. Yıllardır Almanya'ya giden gelen birisiyim. Almanca öğretmeniyim, Almanca, İngilizceyi çok iyi kullanıyorum. Bütün, e, bu özgeçmişimizden kaynaklı becerilerimiz de, e, Almanya konusunda bizi öne itti. Oradaki bağlantılar, oradaki işverenlerle görüşmeler neticesinde şu an itibariyle, Aralık itibariyle pazar günü üç kişi daha gönderiyoruz. Bir aileyi gönderiyoruz Almanya'ya. E, çalışma izni, oturma izinleri çıkardık seksen bir A maddesi kapsamında. Gerçekten seksen bir A maddesi kapsamında kendimizi artık bir uzman, bir danışman gibi görüyoruz. Uygulamaları hem yasal mevzuat itibariyle oldukça hakim durumdayız.
Herkesin gündemi olan, gündeminde olan işte yeni yasa uygulamaya giriyor peyderpey. Bazı maddeleri on sekiz Kasım'da özellikle mavi kartla ilgili uygulamalar, mavi kart vizesiyle ilgili uygulamalar on sekiz kart, May, Kasım, on sekiz Kasım iki bin yirmi üç itibariyle yürürlüğe girdi, uygulanmaya başladı. Yine, e, ba-, bazı maddeler bugün itibariyle bir Aralık itibariyle yürürlüğe giriyor. Yarın yürürlüğe girecekler var ve akabinde de bir Mart'ta yürürlüğe girecekler var ve en son Fırsat Kart dediğimiz yeni uygulaması, iş arama vizesinin yeni versiyonu Fırsat Kart'ta ya da Şans Kart'ta bir Haziran iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek. Değerli izleyenler, öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bu videoda Avrupa Birliği Mavi Kart vizesi nedir? Bu vizeye nasıl başvuru yapılır, nasıl alınır, sağladığı imkanlar nelerdir? Size bunları anlatacağım. Avrupa Birliği Mavi Kart vize uygulaması iki bin on iki yılından itibaren Avrupa Birliği'nin bir, e, yasası ve bir genelgesi olarak bütün, e, Avrupa Birliği'nin yirmi yedi ülkesinde kabul edildi ve yürürlüğe girdi. Bu çerçevede iki temel esas ve kriter var. Avrupa Birliği'nin belirlediği esasda. yirmi yedi ülkede bunu kabul ettiği için kendi yasal düzenlemelerini, genelgelerini devreye soktular. Yani bütün yasal regülasyon dediğimiz yasal altyapı tüm Avrupa Birliği ülkelerinde belirlendi. Her ülkenin kendi ekonomik koşullarına göre rakamlarda farklılık var tabii. Bir, birinci noktayı söylüyorum. Avrupa Birliği Mavi Kart vizesine başvurmak için dört yıllık lisans eğitimi almak, hatta bazı lisans eğitimleri üç yıllık, üç yıllık lisans eğitimi ya dört yıllık lisans eğitimi almak. üç yıllıklar genelde Türkiye dışında olan eğitimlerden bahsediyorum. Bizimkiler, e, dört yıllık lisans eğitimleri var ve bu çerçevede lisans diploması sahibi olanlar Avrupa Birliği Mavi Kart vizesine başvurmak için temel kriteri, temel şartı yerine getiriyor. İkincisi, Almanya'dan size bir işverenin iş teklifinde bulunması, size bir iş sözleşmesi göndermesi. Gönderdiği sözleşmede maaşlarınız on sekiz Kasım itibariyle söylüyorum. on sekiz Kasım iki bin yirmi üç itibariyle şu anda teklif varsa üç bin üç yüz yedi euro olması gerekiyor. Ama Türkiye'deki uygulamalardan dolayı sizin vize randevusu almanız, mavi kartın çıkması iki bin yirmi dörde sarkacağı için sizin işverenle görüşüp iki bin yirmi dört mavi kart limiti olan üç bin dört yüz yirmi euro ve üzeri bir teklif almanız. Size tavsiyem minimum üç bin dört yüz elli euroluk bir iş sözleşmesi isteyin. Acil meslekler kategorisi için. Genel meslekler kategorisinde olan, e, İş arayan insanlar için e, ya da kariyerini Almanya için, Almanya'da yapmayı düşünen insanlar için ise üç bin sekiz yüz euro iki bin yirmi dört için temel değer olması gerekir. Onu belirteyim. Aylık brüt, brüt maaş limiti bu. Lisans diplomanız var, sözleşmeniz var. Artık siz mavi kart vize başvurusu için gerekli kriterleri ve koşulları yerine getirmiş durumdasınız. Ondan sonra Alma, Türkiye'de bulunan Almanya Büyükelçiliği ve konsolosluklarına, aracı elçiliğin aracı vize kurumu olan İDATA üzerinden e, mavi kart vize başvurusu gerçekleştiriyorsunuz. Online yapılıyor. Cüzi bir ücreti var. İDATA'nın kendi koordinasyon ücreti diye belirttiği. O ücreti ödüyorsunuz. Ondan sonra e, randevunuz için atama sürecine geçiyor. Atam, randevuların ataması Alman Konsolosluğu ve Büyükelçiliği tarafından yapılıyor. Türkiye'deki şu an Eylül, Ekim, Kasım dönemleri için söylüyorum, hatta son dört beş aylık dönem için. Mavi kart vize randevuları için ortalama bir iki ay bekliyorsunuz. Yani bir Aralık'ta başvur, başvuran birisi bir Ocak, bir Şubat'a kadar bekliyor ortalama. O, o tarihlerde size vize randevusu geliyor. Bir hafta öncesi, bir hafta sonrası olabilir. Ee, size e, mail geliyor. Vize randevunuz şu gündür, şu saattir, şurada olmanız gerekir diye size mail geliyor. Randevunuz atanıyor. Randevu da genelde bir on ile yirmi günlük bir zaman dilimine ataması yapılıyor. Ve ondan sonra siz evraklarınızı hazırlayıp gidiyorsunuz. Elçilik e, belirt, bildirdiği, belirttiği yerde işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Mavi kart başvurunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Sonuç itibariyle mavi kartın onaylanması on ile yirmi günlük bir zaman dilimi içerisinde sürmekte. Dosyaya göre azalabilir, çoğalabilir zaman bekleme süresi ama ortalama üç haftalık bir zaman diliminde mavi kartınız geliyor ve Almanya'ya gidebiliyorsunuz. Neden mavi kartı tercih edelim? Avantajlar nedir diye sorarsanız, birinci avantajı ne sizde, eğer evliyseniz, hanım ve çocuklar varsa, eşiniz ya da kocanız ya da e, karınız varsa e, aile birleşimleri için herhangi bir dil şartı istemiyor mavi kart. Herhangi, ne işçiden ne de ailesinden bir dil şartı istemiyor. Birinci avantajı bu. İkinci avantajı e, Almanya'da çalışmaya, yaşamaya başlayınca on iki aylık zaman diliminde sigortalı ve maaşlı olarak doldurduğunuz andan itibaren size Avrupa Birliği içerisinde serbest dolaşımı demiyorum, serbest çalışma imkanı da sunuyor artık. Başka ülkelere de gidip hızlı bir şekilde orada da çalışma imkanınızı size sunuyor.
Bir diğer güzel imkanı, yirmi iki ay düzenli çalıştınız, sigortanız yattı, maaşınızı aldınız. yirmi iki ay sonra süresiz oturma iznine başvuru yapabiliyorsunuz Almanya'da. Bu çok önemli. Çünkü süresiz oturma izni aldınız mı artık sizin Almanya'dan çıkarmak gibi bir durum söz konusu değil. Artık Almanya'da yarı vatandaş statüsündesiniz. O şekilde çalışmalarınızı, hayatınıza devam edebiliyorsunuz siz ve aileniz. Bu da işin diğer güzel tarafı. Ee, süreç bu. Ee, tabii süresiz oturma izni için Almancanızı da B iki yapmanız gerekiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Normal koşullarda süresiz oturma izni yeni yasayla otuz altı aya gelmiş durumda. otuz altı ayını dolduran birisi süresiz oturma iznine başvuru yapabilir. Mavi kartta bu yirmi iki aya inmiş durumda. Böyle avantajları var. Mavi kartın en büyük avantajları ailenizi dil şartı olmaksızın sizinle birlikte götürebilme imkanıdır. Onu belirtmek isterim. Mavi kart e, için e, bizim ülkemizdeki durum ama Balkan ülkelerinde, Arap ülkelerinde, diğer ülkelerde mavi kart randevuları çok daha hızlı gelişiyor. Yani size şöyle söyleyeyim. E, başka bir ülkede mavi kart başvurusu yaptırdık işçiye. Sözleşmesi geldi, belgeleri zaten tercüme edilmiş, hazırdı. E, oradaki elçilikten vize randevusu istendi. İki gün sonra randevusu verildi. İki gün sonra gitti, belgelerini verdi. Altı gün sonra vizesi geldi. Yani toplamda on günlük bir zaman dilimi içerisinde adam mavi kart vizesini aldı ve Almanya'ya gönderdik. Ama Türkiye'de maalesef yoğunluktan, elçiliğinin zamanı yetmemesinden dolayı iki ay bekliyorsunuz. İki ay size randevu tarihi verilmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra da iki üç hafta içinde de randevu tarihinize göre vize işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Mavi kartla ilgili size aktaracağım temel hususlar bunlardır. Son dönemde özellikle Ekim-Kasım dönem başvurularında özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye'deki bu bekleme, iki aylık bekleme dilimini de dikkate alarak size mavi kart sözleşmesi geldiği zaman hemen e, Z A P üzerinden, yani Almanya'nın YÖK Denklik Kurumu gibi düşünün. Z A P, Z A P üzerinden diploma denkliğinde Z A P, Z A P'a başvuru yapmanız. Mavi kart başvuruları bir ay içerisinde sonuçlanıyor. Z A P'ta iki hafta diyor ama belgelerin gönderilmesi, paranın gönderilmesi filan yaklaşık bir aylık bir zaman dilimi. Bir ay içerisinde sizin diploma denkliğiniz elinize geliyor. Ee, siz de elçiliğe vize randevusuna gittiğinizde elinizde diploma denkliğinizle birlikte gidersiniz. E benim diploma denkliğim yok, Anabin H artı var, bu diploma denkliği değil mi? Anabin H artı diploma denkliği değildir. Anabin H artı sizin almış olduğunuz lisans eğitiminin Almanya'daki lisans eğitimiyle eşdeğer olduğunu gösteren bir belgedir, bir çıktıdır arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum. Diploma denklik için Almanya'daki denklik kurumlarına başvuru yapıp oradan denklik belgesi almanız gerekir arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum hepinize.
Son dönemde e, özellikle e, kanunla düzenlenen mesleklerde, sağlık grubu mesleklerinde, mühendislik, mimarlık, öğretmenlik mesleklerinde ve benzeri e, diğer ilgili mesleklerde arkadaşlar diploma denkliği istiyor Alman elçiliği ve konsolosluk. İşte dosyanızı aldık ama lütfen bize ZAP'tan diploma denkliğinizi de gönderin diyor. Bütün meslekler için değil ama özellikle bu e, belirli mesleklerde bu çok isteniyor. Ama geri kalan mesleklerde de isteniyor mu? Son dönemde bana bu konuyla ilgili çok gelen soru ve cevap var. Özellikle işte biz başvurduk ama bizden dip, ZAP'tan diploma denkliğimizi istediler diye. E, normalde Anabin H artı yetiyor mu diye soruyorlardı. Evet. Daha önceki bizim yaz dönemlerinde biz bilgisayar mühendisi de başvurduk. Anabin H artı yetti. Ya da atıyorum yönetici kadrolarında başvurular yaptık. Anabin H artılar yetti. Yani ellerinde Almanya'dan alınmış bir resmi diploma denkliği olmasa da bu arkadaşlara yetti. Ama şu son süreçte bu, bu tip vakalar da olduğunu bildirmek istiyorum. Tabii her kişinin dosyasına göre elçilik bakıp karar veriyor ama onun da altını çizmek isterim. Her dosya, her başvuru başlı başına özeldir ve elçilik buna göre bir değerlendirme yapar, karar verir. Ee, sizden ek bilgi belge isteyebilirler. O da süreci uzatır. Ama belgeleriniz tamsa ortalama üç haftalık bir zaman diliminde vizeleriniz, mavi kart vizeleriniz gelir ve siz de Almanya'ya gidersiniz. Umarım vermiş olduğum bilgiler sizler için yararlı ve faydalı olmuştur. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Kendilerine, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.